Maliki'yi taklit eden bir imam, cemaate namazı kıldırdıktan sonra, elime su geçirmez bir şey bulaşmış, ben namazımı tekrar kılıyorum, siz de kılın, dese olur mu? Veselat'a tekrarlaması gerekir, Maliki'yi taklit ediyor. Orada iki tane hüküm bildirilmiş fıkıh kitaplarında. Bir, mesela, ee, diyelim ki, biz burada TGRT'de, yani bir odada iki kişi, üç kişi, beş kişi. Mesela cemaatle namaz kılıyoruz diyelim. O da müsait. Başka şey içinde kullanıyor ama o da müsait. Orada kullanıyoruz. Mescid olarak kullanıyoruz. Ama cemaati belli. Beş kişi. Mesela i̇şte ben imam oldum. Böyle bir şey başıma geldi. Bunları söylerim. Mahalle mescidi ise, cemaat de belli ise, öyle ifade geçiyor. Onlara söylenir. Ama cemaati gelip geçtiyse söylemez. Hatta mahalle mescidinde de e, oradaki cemaatin altyapısına göre hareket edilir. Ne demek altyapısına göre? Adam mesela altyapısı yoktur. Bir şey duysa, ha diyecek olan diyecek bizim imam da hep böyle abdestsiz mi abdestsiz namaz kıldırıyormuş. Kardeş ya geçenlerde de böyle böyle dedi falan. Dedikodusunu yapar. Fitneye sebebiyet verir. Şeye sars sarsılır söyleyiver. İtimadı sarsar. Sar. Vakti öyle bir tehlike var. Hiç söylemez buyuruyor. Hiç söylemez. Ve kendisi aynı şekilde iade eder. Öbürlerine de söylemez. Ama gerçekten aynı şekilde itimat ediyor. Cemaat de böyledir. Ya böyle bir durum oldu. Siz de aynı şekilde ikindiği iade, şey, kaza ediverin. Vakti içerisindeyse iade edin dersin. Ha oradalar diyelim. Bir caminin önüne çıktılar. Bazı camilerin önünde var ya çay ocağı. Orada içiyorlardı. Çıktı ya cemaat dedi. Vaziyet böyle böyle. Ben şimdi anladım. Ben abdesti çıkardım. Abdestimi tazeledim. Gelin farzını tekrar kılalım. Çağ Si la verava farzu te kraía de